Getir kovayı. Evet, getir kovayı. Aa, mavi topu getirdi. O ne? Sarı araba. Sarı araba. Kitabını getirdi. <laughs> Kovayı da getirdi. Başka ne getireceksin? Aa, bu trenini getirmiş bak. Bu treninde de her renk varmış bunun. Polis arabası getirdi. Ne güzel polis araban var senin. Kırmızı arabasını getirdi. Popit de getirmiş. Kepçeli arabasını da getirdi. Lego parçası, sarı Lego parçası o değil mi? Değil mi Murat? А это утка. Желтая утка. Это доска. Это доска для рисования, да? Голубой цвет. Helikopter getirdi. Traktörün parçası o. Bu traktörün parçası mı? Bunun kafasını da getir. Traktörünü de getir bunu. Buraya koy buraya. Heh. Ağaç. Bu çam ağacı mı? Bunu nasıl koyuyoruz? Çam ağacını böyle koyacağız. Bu da diğer çam ağacı. Evet. Зеленый машина. Давай, поставь туда. Черепаху тоже принеси. Давай. Да. Ya ne güzel yapıyorsun. Çok güzel. <laughs> Al. Git o yeşil topunu da getir. Aferin sana. Lego arabasını ve yeşil topunu getirdi. Давай трактор тоже принеси. Давай. А. Это Лего. Трактор, трактор. Там осталось трактор. Давай. Murat, traktör getir. Aferin. Aferin sana. Buraya koy. Burada yer var bak. Buraya koy. Давай поставим сюда. Aa, ağacımız devrildi. Bitti mi her şey? Bitti mi? Aferin sana.